Merhaba sevgili balıklar, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bakalım kartlar ne söyleyecek? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım bütün balıklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Aziz kartı, kapı kartımız, evlilikleri, anlaşmaları, hukuk anlatmaz aslında ama niye hukuk dedim bilmiyorum. Göreceğiz. Vardır. Her şeyin bir sebebi vardır. Statüleri, eğitimleri, eğitim alınan dini kurumları, ailevi bağları anlatır da anlatır. Yani onun şeyi çoktur, anlamı çoktur. Efendim yakın geçmişiniz kupa dokuzlusu, tılsım beşlisi, tılsım kralı, şu anki durumunuz münzevi, tılsım dokuzlusu, kupa dörtlüsü, sizin kendi enerjinizde kader çarkı, kupa ikilisi ve kılıç üçlüsü. Yakın geçmiş bana diyor ki bir yanım bahar bahçe, bir yanım kış. <laughs> Hüzün ve mutluluğu bir arada taşımak. Olur mu? Olur. Yani dışarıya güçlü bir tarafımızı gösterirken içten içe bir şeylerin özlemini çekiyor olabiliriz. Orada öyle bir balık enerjisi var ki, bu arada burada anlattıklarım belki de ilgilendiğiniz kişinin enerjisidir. Onu da söyleyeyim. Kendinize göre yorumlayın. Haliniz vaktiniz yerinde. Yani huzurlu, mutlu olmamak için hiçbir sebebiniz yok. Gerçekten de öyle. Allah'ın belki de şanslı kullarından birisiniz. Çalışıp çabaladınız, hayallerinize kavuştunuz, maddi anlamda iyi bir konumdasınız ama bir şeylerin eksikliği var. O ne? Göreceğiz. Zannedersem yalnızlık, artık yalnızlık canıma tak dedi diyorsunuz. Yani istediğim gibi biri, ya bekarlıktan sıkıldım. Yani şu şu kartlar o. Hayatımdan çok da şey değilim, tatmin değilim. Evet, tek başıma güzel bir şeyleri yaşadım ama artık ikinci bir kişinin özlemini o kadar çok çekiyorum ki diye haykırıyorsunuz. Kendi enerjiniz, dediğim gibi burası belki de karşınızda ilgilendiğiniz kişinin enerjisidir. Kendi enerjiniz kader çarkı, kupa ikilisi ve kılıç üçlüsü. Şimdi diyorsunuz ki ya kader bu kişiyi karşıma çıkaracak, çektiğim acıları iyileştirecek ve o kişiyi getirecek. Tamam, harika. Aziz kartı ne ola ki? Ek desteğiyle bakalım, tamamen değişebilir buradaki her şey. Yani şöyle bir sonuç da çıkabilir. Hayatında ilişkisi olan balıkların belki de ayrılığıyla bitecek bir açılım da olabilir. Burası ona da çıkabilir. İyiyiz, iyi görünüyoruz, iyi imaj veriyoruz ama ben artık bu ilişkiden çoktan koptum. Özellikle bir evlilikse artık yalnız kalmak istiyorum. Yani evlilik içerisinde bekarlık yaşıyorum. Çünkü duygusal anlamda beni tatmin etmiyor. Artık ayrılığın zamanı geldi gibi bir enerji de olabilir.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Kupa dokuzusu kartının ayrıntısına bakmak istiyorum. Tılsım beşlisi sağdaki kart, star kartı ve üzerine Magician geldi. Büyücü kartı geldi. Evet. Mutluluğa giden yolda kararlısınız. Manifestonuz güçlü. Beni üzen, yıkan ne varsa hepsinin artık üzerini çiziyorum. Değnek Prensi, Kılıç Kralı ve Kılıç Dokuzlusu mantığıyla beni yoran, enerjisiyle, kötü enerjisiyle, bölücü enerjisiyle beni yoran her şeye karşı artık duracağım, heyecanımı yitirmeyeceğim. Şey de olabilir bu, hakikaten hep karşınıza bu gibi kişileri de çekmiş olabilirsiniz. Değnek Prensi o kadar masum, o kadar enerjik, sekse de düşse de yaralansa da kalkıp yoluna devam eden bir prens. Ama onun karşısına hep böyle hiç aksi, hiç olmadık, onun enerjisini hep köreltecek kişiler de çıkmış olabilir. Belki de budur onun aslında üzüntüsünün temel kaynağı. Tılsım Kralı'nın üzerine gelen kartlar sizin enerjiniz. Kader Çarkı, Değnek Altısı ve Kupa Kralı. Şimdi Tılsım Kralı ve Kupa Kralı geldiğinde biz şunu deriz. İki farklı enerji, iki farklı maskülen enerji. Belki de iki kişinin enerjisini çekiyorsunuz üzerinize. Ya da hayatınıza karar verirken nasıl biri istiyorum ben hayatımda? Duygusal yoğunluğu bana yaşatacak birini mi istiyorum? Yoksa pratik birini mi istiyorum? Bilemiyorum. Yani belki de iki kişiyle şu an flört halindesiniz. İkisi de ayrı ayrı size hakikaten bir kıvanç, bir mutluluk veriyor. Bu arada şu an diyorum ama orası yakın geçmiş aslında. Belki de bu süreci bir zamanlar size yaşatan birinden bahsediyoruz. Münzeviye gelelim. Şimdi savaş arabası, tılsım dörtlüsü ve değnek üçlüsü kartı. Münzevi artık şeyde, aktif bekleyişte. Hızlanmasını istiyor bazı şeylerin. Yeter artık yani içime ata ata ne hale düştüm. Çatlayacaksın be adam diye bir şey vardı ya, o karşı tarafı suçluyordu gerçi. Tam da böyle bir enerji var. Söyle de hadi kurtul. Bu bir mesaj. Belki de sizin başka birine verdiğiniz mesaj. Artık ben de içimdekileri atacağım. Nereye kadar tut tut tut. Bir konuşma isteği var orada. Çok aşikar. Ve iletişime geçilecek. Kupa üçlüsü bir araya gelme, flört ama hala bir tereddüt var. Kararsızlık var. İletişimin nasıl olacağı konusunda zannedersem. Kupa dörtlüsü, kupa dokuzlusu şuradaki kartta değil mi? Açılışı yapmıştık. Değnek dörtlüsü ve münzevi. Wow. Ha, şimdi biraz netlik kazanıyor. Ben şurada dedim ya bir ayrılık da olabilir. Şimdi bazı balıklar için bu geçerli. Ben artık maske takmaktan, mutluymuşum rolü yapmaktan sıkıldım. Bu birlikteliğin bana getirdiği hiçbir şey yok. Uzun zamandır yalnızım. Yalnızım, yalnızım, yalnızım. Yalnızlığın deklarasyonu. Ha orada mı bir çözüm sunmuyor kartlar bize. Şimdi bakalım sizin kendi enerjinize netleşecek. Kader çarkı.
Tılsım, pardon, değnek kraliçesi, kılıç üçlüsü, kupa altısı gördünüz mü? Geldi. Ya şöyle bir şey zannedersem seziyorum. Şurada sizin değnek kraliçesine gitme sürecinizde hissettikleriniz ama bir bakıma da statüsel olarak ona gitmenizin önündeki engeller var. Dediğim gibi hayatınızda biri vardır, engel odur. Evlisinizdir, engel olur. İşinize kendiniz adamışsınızdır, kariyerinize engel odur. Bir sürü bir sürü şey kendinize göre yorumlayın. Biraz orası açık verdi. Yani karşınıza öyle bir zamanda, öyle sıkılgan olduğunuz, öyle sıkıldığınız bir zamanda biri çıkmış ki aradığınız, özlem duyduğunuz duyguları size zannedersem uzaktan da olsa yaşatan biri. Kılıç üçlüsü hem acı çekilen sürecin onarılmaya başlandığını anlatabilir. Hem de birden fazla kişinin bu resmi içerisinde olduğunu ve onun aslında bir acı verdiğini anlatıyor olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Kupa ikilisine bakalım. Kılıç yedilisi, kılıç onlusu, tılsım kralı. Yalandan, dolandan, maske takmaktan, hem hayatımdaki kişiye hem hayatıma alacağım kişiye haksızlık etmekten artık imtina ediyorum. O sayfa kapandı. Bu olaya ağırlığımı koyacağım. Burası hiçbir şey demiyor. Alt taraf ayrılık diyor. Belli ki taraflardan birinden bir ayrılık söz konusu. Şimdi görelim. Kılıç üçlüsüyle anlatılan ne? Güç kartı, kupa ikilisi kartı, değnek şövalyesi kartı. Wow. Çok zor ama bana kalırsa şuradaki değnek kraliçesine gitmek isteyen değnek şövalyesinin o fiziksel enerjisi çekimi bir şeylere yol açacak. Öyledir zaten hayatımızda her alanda bizi harekete geçiren enerji fiziksel enerjimizdir, heveslerimizdir. Bizi tempt eden şeylerdir, yaratıcı tarafımızdır. O enerji ki var, o ateş tabiatı olmasa zaten bir şeyleri başlatamayız. Biraz daha çekinebilirsiniz, biraz daha kendinizi geriye çekebilirsiniz. Düşünme sürecinden geçebilir her şey. Ama her türlü sonuca açık olun. Bir ayrılık olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Ha, bunun ben taraflardan biri belki üzülecektir ama çok da zannetmiyorum. İki tarafın da beklediği bir ayrılık gerçekleşebilir. Aziz kartın üzerine 3 kart kapanış ve özet hem de tavsiye. Değnek kralını bu sefer aldınız, budalayı aldınız ve tılsım kraliçesini aldınız. Evet, değnek kraliçesine gitmek isteyen şövalye bir sonraki aşamada değnek kralına dönecek. Ve risk alarak zannedersem Pratik kararlarını verecek. Değnek kralının ve tılsım kralının ve tılsım kraliçesinin ayrılığı değnek kralı ile değnek kraliçesini bir araya getirebilir. Bilmem anlatabildim mi? Anlatamadıysam da <laughs> başka sefere umarım bir dahaki açılıma daha netleşir. Benden bu kadar sevgili balıklar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Sevgiler, hoşça kalın.